Merhaba arkadaşlar, SolidWorks'te çizgilerin ilişkilendirilmesi Part 1 videosu çekiyorum. İlk önce sol tarafta unsur ağacında gördüğümüz ön düzlem, üst düzlem, sağ düzlem, bu üç düzlemden birini seçiyoruz. Üst düzlemi seçelim. Sonra çizim, çizgi, mouse'un sol tuşuyla çizginin başlangıç noktasını seçiyoruz. Sol tuşla bitiş noktasını seçiyoruz. ESC tuşuna basıyoruz ve komuttan çıkıyoruz. Birinci çizgimizi rastgele çizdik. Daha sonra sol tarafta çizgiyi seçiyoruz. Mouse'un sol tuşuyla çizginin başlangıç noktası, bitiş noktası tıklıyoruz. ESC tuşuna basıyoruz ve çıkıyoruz. Şimdi tekrar çizim, çizgiler altında merkez çizgisi, başlangıç noktası, yatay bir eksen çizgisi çiziyoruz. Bitiş noktası, ESC tuşuna basıyoruz. Daha sonra tekrar merkez çizgisi, dikey bir merkez çizgisi çiziyoruz. ESC tuşuna basıyoruz. Daha sonra yatay eksen çizgisinin üzerine tıklıyoruz. Kontrol tuşuna basıyoruz. Orijin noktasını tıklıyoruz. Sol tarafta açılan pencerede orta noktayı tıklıyoruz ve onaylıyoruz. Daha sonra dikey eksen çizgisini tıklıyoruz. Klavyeden kontrol tuşuna basılı tutuyoruz. Mouse'un sol tuşuyla orijin noktasını tıklıyoruz. Kontrol tuşundan parmağımızı kaldırıyoruz. Sol tarafta açılan pencerede orta nokta seçeneğini tıklıyoruz ve onaylıyoruz. Şu an eksen çizgimiz orijin çizgisiyle yatayda ve dikeyde eksen çizgilerimiz ortalanmış durumda.
Sonra üst tarafta çizdiğimiz çizgiyi tıklıyoruz. Sol tarafta açılan pencerede çizgiyi yatay tikini işaretleyip onaylıyoruz ve çizgiyi yatay konuma getiriyoruz. Daha sonra diğer çizgiyi tıklıyoruz. Sol tarafta açılan pencerede dikeyi tıklıyoruz ve onaylıyoruz. Yatay ve dikey çizgilerimiz oluşmuş oldu. Bu iki çizginin noktalarını mouse'la çizginin ucunu basılı tutarak diğer çizginin ucuna getirip ilişkilendirebiliriz. Veya geri al. Veya kontrol tuşuna basarak çizginin uç noktasını seçiyoruz. Diğer çizginin uç noktasını da seçiyoruz. Kontrol tuşundan parmağımızı kaldırıyoruz. Sol tarafta açılan pencerede çakışık veya birleştir seçeneğini tıkladığımızda ve onayladığımızda iki çizginin noktası birbiriyle çakışık, birleşik hale gelmiş oluyor. Bu şekilde de yapabiliriz. Daha sonra alt kısma rastgele bir çizgi çiziyoruz. ESC tuşuna basıyoruz. Sonra sol tarafa rastgele bir çizgi çiziyoruz. ESC tuşuna basıyoruz. Bu çizgiler sol taraftaki çizginin üzerine tıklıyoruz. Dikey olmasını sağlıyoruz ve onaylıyoruz. Alttaki çizgiye tıklıyoruz. Yatay olmasını sağlıyoruz ve onaylıyoruz. Daha sonra kontrol tuşuna basarak çizginin uç noktalarını seçip sol taraftan çakışık diyoruz. Çizgilerin uç noktalarını seçiyoruz. Sol taraftan çakışık diyoruz. Uç noktalarını seçiyoruz. Birleştir diyoruz. Ve bir dikdörtgen çizimimiz oluşmuş durumda.
Üst yatay çizgiyi kontrol tuşuyla seçiyorum. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Mouse'un sol tuşuyla eksen çizgisinin üst noktasını seçiyorum. Sol tarafta açılan pencerede orta noktayı seçiyorum. Üst çizgimiz eksen çizgisinin ucuyla ortalanmış durumda. Sonra dikey çizgi seçiyorum. Kontrol tuşuna basıyorum. Kontrol tuşuna basılı konumdayken eksenin ucundaki noktayı seçiyorum. Kontrol tuşundan parmağımı kaldırıyorum. Sol tarafta açılan pencerede orta noktayı seçiyorum ve onaylıyorum. Sağ taraftaki dikey çizgimiz de eksen çizgisiyle ortalanmış durumda. Şimdi çizimi ölçülendiriyorum. Akıllı ölçülendirmeyi seçiyorum. Yatay çizgiyi ölçülendiriyorum. 200 mm olsun. Sonra mouse'un sol tuşuna basarak dikey çizgiyi ölçülendiriyorum. 80 mm olsun. Şu an çizimimiz tam tanımlı hale geldi. Ve rengi siyah oldu. Çizgilerin rengi siyah oldu. Daha önce mesela şu ölçüyü silelim. Ölçülendirmeyi silelim. Delete tuşuna basıyorum. İki tane çizgimiz mavi. Yani bu yönde hareket edebiliyor. 200 mm olan ölçüsünü de siliyorum. Şu an 4 adet çizgi mavi renkte. Yani tanım eksikliği var. Ölçülendiriyorum. 200 mm. 200 mm mesafedeki dikey çizgiler siyah renge dönüştü. Bu tarafı da ölçülendiriyorum. 100 mm olsun. Şu an çizim komple siyah renk oldu çizgiler. Yani tam tanımlı hale geldi. Ve sağ üst köşeden çizimi onaylıyorum. Çizimimiz tamamlanmış oldu. Mouse'un orta tekerleğine basılı tuttuğumda bu şekilde görüntüyü mouse'u hareket ettirerek döndürebiliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.